Evet, Chat Doş'tan hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün size birlikte bir video daha atıyorum. Benim YouTube'u bıraktığımı yazdığım son video gerçekten bazı takipçilerimi çok üzdüğü için bırakmak istemedim. Ama gerçekten bazı çok düşüşler işi gördük. O yüzden yani bırakacaktım ama bir aydır video atmıyordum. Sonunda video attım. Şu anda PES videolarına devam ediyorum. Ve beni takip edenlere buradan selamımı yolluyorum. Evet, bugün birazcık alıştırma oynayalım. Tut. Gol at, 31 aboneye düşeceğiz. Geç 30 31 abone de olmadı. <laughs> Nasıl çekiyorsun kardeşim? Evet, biraz serbest vuruş çeksek. Aynen. Serbest vuruş. Şurası iyi. Evet, bu arada Abdülkadir Ömür çıktı bana dün. Romario da var. Bu yeni gelen sandıkta. Abdülkadir Ömür. Evet. Bakalım şutları nasılmış. Şöyle bir dayayalım. Uuu, adamı da kaleye geçirdi. Şuradan deneyelim. Lan bu Romario, neyse Romario'ya da göstereyim. Lan! Lan bir dakika, az önce ne oldu? Tam göremedim ama herhalde üstteki direğe çarptı. O 90 direğine çarptı. Aa, ay, lan nereye girdik? Abdülkadir. Burada. Eğer arkadaşlar başka denememi istediğiniz karakter varsa yorumlara yazın, deneyeyim. Penaltıymış. Romario'nun penaltısı. Kaleci tutamıyor. Kalecinin eli armut topluyor. Nereye atalım? Yukarı atıyorum. Hadi tut, bunu tutar bak. Bak sola gidecek bak. Sol neresiydi lan? Neyse, solu unuttum.
He, sol. Evet, sol sol. Evet, sol soldur. Sol tarafı unuttum. Nasıl göstereceğim sol tarafı? Bendeki de kafa işte. Ben niye bu kadar kötü? Gol mü? Göremedim, top ağlardaydı. Arkadaşlar elim çarptı ya. Durdurma videosuna. Durdurma tuşuna. Aa, Hakimi hadi. Korner korner, bana ne bana ne. Dur şunu deneyeyim ya. Petit. Petit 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 petit. Bakalım inşallah öküz şut çekmiyordur. Uy. Adamı da kaleye geçirdi. Şuradan çekelim. Lan nereye attın? Hadi Abdullah. Pas. Nasıl bir pas ayarladım. Lan. Gol mü gol mü gol değil mi belli değil ya. İf. Evet, çok dandik bir şut. Lan. Ya hiç belli değil ki nereye gitti, nasıl gitti, nereden gitti. Tövbe. Hadi gol. Tuttu, çıkarttı. Neyse sıkıldım. Maç oynayayım biraz. Arkadaşlar Brawl Stars da var. Nulls Brawl da var. Yazabilirsiniz hangi oyunu oynayayım. Nasıl çıkıyordu buradan? Tamam. Aynen aynen. Evet. Bir maç atalım. Şunu oynayalım. Aksiyon maçı. Güzel antrenör veriyormuş. Amatör. Arkadaşlar dün en sondakini seçtim. Yemin ederim var ya. Adamlar bir rahat vermiyor, top alıyor. Topu ayağıma aldığıma bam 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 bam. Herkes foul yapmaya çalışıyor. Ama bir gol atmıştım, o da penaltıda. <laughs> Bu arada arkadaşlar beni sınıf arkadaşım da takip ediyor. Mete'ye buradan selamlar. Lan lan tut lan armut. Ha nasıl kestim ama. Hop. Ya abi başlayacağım. Baskı yapalım biraz. Baskı normalde işe yarıyor da işe yaramıyor. Lan tut. Tut Allah kahretsin. Tamam iyi iyi iyidir iyi iyi iyi. Devam ki. Şöyle bir yakın pas atalım bak. Bak bu pozisyon gol değilse ne? Pazara. Lan. İf ya oraya çarpmasaydı kayacaktım ama yetişemedi zaten. Belki yetişirdi. Baskı. Arkadaşlar bu arada oyun çok iyi. Yoruma arkadaşlık şeyimi de bırakacağım. Yani isteyen arkadaşlık isteği atabilir. Benim defans zaten top geçirmiyor ki. Haydi aslanım. Ya hızlı koşan birisi yok mu ya? Bak kesin offside'a. Lan top bir an bana geldi zannettim. Bak aldı Abdülkadir. Hadi atmadan gelme. Tüh. Atmadan gelme dedin, atamadan geldi. Peki oraya atar diye kaydım ama atmadı. Hadi tut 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 aslanım. Şimdi sen benim defansı geçebilecek misin bak. Bak gördün mü? Aha gol. Uy. Abi adamlar foul yapıyor ya. Ben onu yapınca penaltı ya serbest vuruş ya kırmızı kart ya sarı kart. Adamlar ya bak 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 gördün mü? Bak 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 ne oldu? Aynısını onlar da bana yaptı. Bak gördün mü? Hile. Adaletsizlik. Haydi lan defans geçirme top. Bak Nesüle nerede Nesüle? Heh, aferin defansıma. Aferin Keltoş maaşına zam.
Lan. Ömür neredesin? Abdülkadir kaybettik. Heh, buradaymış. Ay benim serbest vuruşçum. Abi adamlar geçilmiyor ki. Neyse ben bunu tutmam lazım ya. İyi pozisyon sergilesem aslında. Ha, artı sıfır bak, bir gol atamayacaklar bak. Aziz Allah şefaat ediyor Resulallah. İmanlıyız kardeşim. 10 dakikalık bir video oldu. Evet. Ne kadar abarttıysan. Lan lan lan, çıkma çıkma. Oy nasıl çıkmadı? Çıkmış la. Ben şok oldum nasıl çıkmadı. Lan. Haydi, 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 haydi. Nasıl çıktı ya? Bakın iyi engelledin ama topu değil. Uy, mükemmel bir çalım. D. Stekelen bu. Lan çok uzun attı. Gol bulacak mı? Hayır. Epitit hadi hadi. Seni boşuna koymadık. Aslanım benim. Abi foul ya. Niye onlar da yapınca foul veriyorsun? Adaletsizlik. Hakem. Lan oğlum ara pas atacaktım. Top yetişmedi. Geri çekilin bak, top ayağımıza gelirse offside vermesinler. Vermedi. Vermedi. Lan oğlum. Dalga geç, şuna sert bir foul yapayım. Ya abi benim paslarım niye bu kadar yamuk gidiyor?
Top geçirtmeyen defans. Hey aferin. Ya kardeşim o ne, Volkan Demirel gibi bir top tuttun yere atıyorsun kendini ya. Aa Ömür. Mükemmel bir pas. Aşma. Ya bu kalecileri. Tövbe estağfurullah ya. Lan, lan, heh. Haydi aslanım. Atmadan gelme. Lan oğlum ya. Üf. Fol mü ver be? Allah Allah. Al lan. Kafasına basmaya çalıştım ama basamadım. Fol mü vermiyor arkadaşlar? Adaletsizlik değil mi ya? Evet, 0-0 berabere bitti arkadaşlar. Sonraki videomda görüşürüz. Like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.